Şimdi ellerini ıslatıyorsun.
Bozulur bozulur ya.
Bak şurada elini ıslat, iki elini ıslatıyorsun. Suyu batır bakın suya, evet.
Abi soralım mı?
Şimdi getir şu iki ellerini getir. Bak şu baş parmaklarını var ya. Yukarıda
Bir tane D K yazayım mı?
yavaş yavaş aşağıya doğru yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Gördün mü? Islatalım. Şimdi dışa doğru yavaş yavaş aç. Bak şimdi bırakma, bırakma. Aynı devam et. Aynı devam et. Yavaş yavaş iki parmağını dışa doğru. Birini bu tarafa, birini bu tarafa. Karşılıklı ama aşağıda. Bakın. Şöyle yavaş yavaş bak. Şöyle yavaş yavaş dışa doğru açıyoruz. Gördün mü? Gördün mü?
Tabak yaptın.
Sevdin mi sen şimdi bir şey? Demek oluyormuş. Yardım istiyor musun? İstemiyorum. Özgüven yüksek.
Aferin vallahi.
Şimdi dışarı söyle bana. Yavaş yavaş biraz daha aç dışa doğru. Evet. Çok güzel oluyor.
Rüzgar. Doruk Rüzgar.
Eray bak bak senden daha iyi yapıyor. Bak sen o kadar sen yapıyorsun. Sen böyle yapamıyorsun.
<laughs> Yaparsın tabii kuzucuğum.
Baban iki dakikada harcadı seni bak.
Evet, fark ettim. Kız çocuğunu görünce hemen.
Güzel.
Hı. Tamam sen de gir tamam.
<chuckles> Ya o da gösterecek şimdi marifetlerini.
Şey yaptı. Kıskanç, kıskançlık yaptı biraz.
Abi sen de sınırları çok zorladın ama.
<laughs> <laughs>
Öyle dersen.
Vallahi
Diyor ben ben, ben mi gireceğim ya şimdi?
Yok ben aldım. Kenarda.
Abla yeteneği var ama.
Var var yetenekli.
Varmış. Ben de onu <chuckles> şimdi fark ettim.
Bak şey yapmıyor, dengeyi kaçırmıyor.
Neden?
Kurudu sanki ama biraz değil mi öyle?
Evet.
D D koyuyor.
Aferin vallahi.
Çok derine batırma, yüzeysel kalın yere düşürme.
Deniz güzeldir. Benim de çok Senin başka. Şey nerede abi? Ya yapacaksan yap işte.
Yeterli olduğunu düşünüyorsan elini kaldırabilirsin öyle.
Bak çok güzel yaptın, eline sağlık. Bak buradaki kişilerden ee, şimdi
Efendim Faruk abi.
En güzeli.
söyleyeyim, en yetenekli sensin şu an. Sen güzel sanatları oku, tamam mı?
Çocuğun çocuk yok abi, tamam.
Seramik bölümünü oku. Tamam?
Çocuk yok.
Benim sana tavsiyem.
Çok güzel yaptı.
Tamam, çok güzel.
Aferin sana.
Vallahi alkış hak etti.
Aferin kızıma.
Maşallah. Kesinlikle.
Tamam. Hiç uğraşma bence.
Vallahi siz
Karizmayı çizdirmeyelim.
<laughs> Zirvedeyken bırakalım.
Yalnız seni bir abla yalnız biz cesaretlendirdik değil mi?
Evet.
Seni biz cesaretlendirdik.
Eline sağlık.
Yoksa gidecekti şimdi.
Çok güzel oldu.
Hiç denemeyecekti bile bunu.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Durduralım bunu. Bak şunu durduralım.
Bak. Şunu kestik.
Harika. Harika.
Bak ne yapalım biliyor musun? Bak gel beraber yapalım. Şu baş parmaktan sadece baş parmaklarını alacağım. Ya da bu iki, bak şuraya var ya bak şu baş parmaklarına. Bak şunu var ya bak şöyle yapalım bak. Bak hafiften yamultalım. Evet. Bak şu an bir sepet olmuş oldu, tamam. Vereyim sana, götürecek götürmek ister misin? Tamam. Bir, bir kağıt, karton bir şey var mı?
Ben vereyim şöyle.
Bence biraz kalsın, dolanacaksınız ya.
Evet evet.
Sonra gelsin alsınlar
Ondan sonra gel al götür, tamam.
Çok sevinirim.
abi.
Bak bunu buraya bırakıyoruz, tamam mı?
Bak şu
Çok
Unutma, senin ürünün ha.
özlemleri koyun.
teşekkürler ya, sağ olun.
Bak bu senin ürünün ona göre.
Oh.
Bu da bizim Çiğli Belediyesi'nin tanıtım
<laughs>
Tamam.
broşürü. Kadın Aile
Seni tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Hizmetlerinin.
Hayır bak abla var.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Abla girsin ondan sonra sen gir.
elli.
Şey e,